Yüzlerine ya lafı ya da kapıyı çarp.
Sahada başarının sağlandığını belirtti. Çözüm için diplomasiye işaret etti.
Daha önce de ifade ettiğimiz gibi iş artık hükümette.
İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin grup toplantısında konuştu. Akşener'in gündeminde Barış Pınarı Harekatı vardı.
Güvenli bölge esasen Suriye'nin tamamıdır.
Akşener, Türk ordusunun harekatı başarıyla sürdürdüğüne dikkat çekti. Diplomaside atılması gereken adımları sıraladı.
Ordumuz görevini layıkıyla yerine getirdi, meseleyi diplomasinin becerisine devretti. Ordumuzun caydırıcı gücü devreye sokularak muhatapların masaya oturtulmasını olumlu bir adım olarak değerlendiriyoruz.
İyi Parti lideri konuşmasında Suriye'nin toprak bütünlüğüne de değindi.
Bölgesel istikrarın şartı Suriye'nin toprak ve siyasal bütünlüğüdür.
Akşener, A B D'nin tehditlerine karşı hükümete İncirlik ve Kürecik üsleriyle ilgili çağrıda yaptı.
İncirlik üssü orada duruyor. Kürecik üssü orada duruyor. Teröristin üzerine yürürken açtığın yola kilit vuruyorlarsa sen de İncirlik'in, Kürecik'in kapısına kilit vur, kapısına kilit vur.
Meral Akşener, harekata karşı konumlanan Avrupa Birliği ülkelerine ise tepki gösterdi.
Dostu gördük, düşmanı gördük. Avrupa Birliği'nin terörist propagandasını sahiplenmesini bir kenara yazdık. Amerikan Senatosu'nda Türk dostu sandığımız bazı grupların bir anda kendini nasıl Türk düşmanı olarak gördüğünü hep birlikte şahit olduk.